Tamam.
Evet, herkese merhabalar. Ben Doğukan. Destroy Gamers'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, loadout'ları yapmadım. Şimdi yapıyorum. Çok istiyorum. O da ben neyi loadout'luyorum ya? Ha. Ha. Bu silah yerine yeni bir rifle alacağım. Mod mu açabiliyorum? Ne yapabiliyorum? Ha, mod açabiliyorum. Aa. Ha. Susturucu takarsam güzel olur. Evet, susturucu takalım. Adam bizi görmeyecek artık. Evet, backup. Yine backup'a bir şey koyabiliyorum. Paint diye mi biliyorum? Yok. Weapon, Submission. Evet, bunlardan bir şey açabiliyorum. Beyler. İşte buydu benim alacağım. Misket fırlatıyor beyler bu. Ama önce bir dakika, e, diğer sniperlarımıza bir bakalım. Bu tekte alıyor ama bu daha iyi bana göre ama yani. Evet, sürekli pompalıyla ölmüştük. <laughs> Launcher tabii ki de almayacağım. Misk. Misk ne? Ha beyler, ben bu Falcon Blade'i alıyorum. Yani Falcon Blade demek yani. Falcon Blade candır beyler. Neyse, Grapple Gun gelince e, ne alacağım? E, jetpack değil, Glider alacağım beyler. Ve buraya da hmm, neydi lan ismi? Bu şuriken varmış. Nerede? Yani sanırım bir şey almayacağım başka bundan. Neyse. Loadout'umuz tamamlandı. Aa yo. Bekleyin beyler. Güzel bir şey yapalım. Calling card'ı değiştirelim. Güzel bir şekilde. Bang! Ekleyelim. LoL'ü bırakmayacağım diyeceğim ama vak. Güzelmiş. Yeni kelimeler. Kids attack me. Aa, güzel güzel. Evet, iyi bir kelimeymiş. Anladım. Kids attack me falan diyor. İnanacağınız üzere çocuklar bana saldırıyor falan filandı. Sanırım öyle bir şey ya. Anladım. Neyse beyler, oyun başlayınca geri dönüyorum. Evet, geri döndüm. Oyunumuza başladık. Ve bu arada bu bölüm, bu oyun seri olacak. Onu size şimdiden belirteyim. Seri olacak bu videolar. Yani bu oyunu seri yapacağım.
Yani şey düşünmeyin. Bu seri mi olacak olmayacak mı? Onu o fikre ka- O da adam jetpack mi kullanıyor? Vuramadım. Ona nişan almaya çalıştım. Alamadım çünkü jetpack ile. Havadaki bir adamı vurmak oldukça zordur beyler. Yani benim vur-, vurma, vuramadığıma bakmayın yani. Ben bile vuramıyorum bazen. Yani sen nasıl zor bu aman ha. Evet, bir tane adam aldık. Ve kaç. Kaçamadım. Aa doğru la. Şununla adamın kurşununu yansıtıp öldürebilirdim. Bak kötü oldu bu. Ya da paten alayım ben bu şekilde. İyi mi olur bilmiyorum. Şimdi koş koş koş. Rushla rush. Abi kafaya. Oha ne yaptı la o? Nasıl? Oo, iyiymiş. Aa! Evet, on bir level. Yansıtarak. Ve bunu yansıtarak yaptım yani. on bir leveli yansıta yansıta aldım. Güzel değil mi? Bence güzel. Size pro bir hareket göstereyim mi? Ya da göstermeyeyim mi? Aa! Havada vurdu tabii ki de. Headshot bir de yani. Ha yok, headshot değilmiş beyler. Sakin. İyi bir bu, şır, bu tür bir sniper almayı düşünüyorum. Fakat pek de düşünmüyorum yani. Abi kafadan kafama indiler. Bu bölüm çok kötüyüm. Herkes de bu tür şeyler olabilir. İstediğim item'ı alınca tabii ona kasmam. Sürekli bir item'a kasarım, onu alırım. Sonra neye kasacağımı bilemem. O yüzden ona endişelenirim. Aklım orada olur. Ne alayım ne alayım. Yani. Onun telaşındayım ben şu an. Ne oldu? Böyle sarhoş oldum. Oy içeri roket atar. Oğlum içeri ro- roket atar atılır mı la? Manyak mısınız oğlum? Psikopat mısınız? Ben burayı okla koruyacağım. Evet, headshot. Ve vuruyordum.
Evet, adamın yüz yirmi canı gitti. Yani o şişko her an ölür. Güzel bir cover noktası burası. Ananı. Oo! Oy, güzel koydu vallahi billahi söylüyorum. Ama içeride olduğunu da biliyorum. Şimdi sen yandın. Ananı. Oğlum bu o adam değil. Bu o adam değil. Arkadan girmeyin oğlum, sapık mısınız siz? Oğlum sapık mısınız la? Adamı gördüm aslında orada da. Oy, inemedi. Mal. <laughs> Öyle kill alırsın. Hani kill alacaktın sen, hani beni öldürecektin. Babayı ye öldürürsün sen. Nerede? Nereden? Oğlum ben burayı bilmiyorum. Kayboldum. O Batmobile. Tabii çok berbat oğlum. Fakat şarkıları duyuyorum. Oh! Yeah, yeah, yeah. Şarkı, şarkı dinliyoruz. Holy, holy shit. Buralarda bir sniper'cımız var. Beni vurdu. Direktman canına koştum. Bir ıska. Oraya bir molotof attılar sanırım. Oyunda molotof var mıydı la? Attılar sanırım diyorum. Beni öldüremezsiniz. Arkamdan geliyor sanırım. Allah bizdenmiş lan o. Oğlum ödüm patladı la. Size pro bir hareket göstereyim mi? Ho ho, havada vurdum. İşte gördüğünüz gibi böyle. Yani kaç kere denedim anca vurdum. Ama vurdum yani, epik hareket. Alın size pro hareket.
Fakat o adam sersemdi beyler. İnanmayın iyi olduğuna. Bir, ya, bilinmeyen bir cisim bize doğru yaklaşıyor. Bilinmeyen bir cisim bize doğru yaklaşıyor. Anam. Holy shit. Holy shit. Ha, lululuya. <laughs> Öldürdüm. iki saat sonrasında. Opayay. Müthiş. Merhaba dedik. Abi alt tarafı sana merhaba dedim yani. Şimdi sana küfür etmedim ki ben. Niye beni öldürüyorsun? Ben senin takımındayım. Ben Joker'im. Ben Batman'im. Onlara, onlara sızdım. Beni unuttun herhalde sen. Ee, beni unutma. Ben çok proyum. Evet ölüyordu. Kaç canı kalmış? Vallahi püskürtmüşüz bayağı. Bu şekilde. Allah. Şişko geldi beyler. İnanmayın. Buralarda bir tane adam var ama boş ver. İnanmayın beyler. Yalan söylüyor. Yalan! Yalan söylüyorsun. Evet. Öldüremezsiniz. Size küfür ederim bizim takımdakilere. Kill, kill the guy, kill the guy. Burada adam var sandım, o yüzden havadan vurdum onu. Oy, geçerken yoldan sağ sağınız solunuza bakın oğlum. Karşıdan karşıya geçerken yapmayın böyle. Evet, yüz elli dokuz canını götürdüm onun. Ayak seslerinden adamı anlayabilirsiniz bu arada. Abi headshot atacaktım ben ona. Evet, ne olduğunu anlamadım. Funny bunny ho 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 diyor. Ho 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 fakat yani hu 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 değil. İnanmayın. Buradan Elif'e, Eda'ya saygılar, bizim sınıftaki kızlarımız. Evet, bir headshot. Eğer izliyorlarsa bu videoyu selamlar.
Oğlum headshot lan, headshot, headshot. Öl lan öl. İpne. Öl. Evet, çekemedi. Aa! Evet, öldü böylece. Anam. Oha, öldürdü beni. Oo, adam artist beyler. Artist. on iki level. Oo, oo, baby, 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 baby. Oo, çok güzel. Beyler, videoyu durdurup e, class editlemeye geçiyoruz. Editlemeye geçiyoruz. Gang. O gangimiz mi var? O güzel. Killwatt varmış. Secret Identity. Snipe. No no. Bu arada ne geldiğini size söyleyeyim mi beyler? Çok iyi bir şey geldi ok ve yayıma. Paint geldi. Cheetah. Hem de cheetah yani, cheetah. İnanmayın. Cheetah. Sport item'ımız geldi. Impact Grenade var. Shuriken var. Tuzak var. Hmm. Bunu açacağım. Güzel bir şey bu. Şimdi Grapple Gun'ımızı seçelim. Ah, ne Grapple Gun'ı? Şeyimizi. Roller coaster'ımız da varmış. Bizim niye biz hiç kullanmadık? Neyse, Glide Rig'i alalım. Bu şekilde size gösteriyor e, nasıl olduğunu. Yani ne işe yaradığını gösteriyor. Güzel bir şekilde gösteriyor aynı zamanda yani. Ha, backup weapon açabiliyoruz. Heavy gun. E Paint mi? E Backup Ha, mod açabiliyoruz. O zaman reflex sight'ımızı alalım. Paint job'ımız var mı? Yok. Ee, backup item'ımız ee, Rifle'dan modunu değiştirip silencer takalım. Güzel. Evet, sniper'ımız yeni, yepyeni bir olayımız var artık. Buradan play now diyorum. Team Deathmatch diyorum ve oyunda görüşüyoruz. Evet, geri döndük. Bu sefer Joker'iz. Kötü oldu. Joker'i sevmem. Nefret ettiğim bir şerefsizdir. Palyaçoya benziyor gerizekalı. Ama ne yapalım, mecbur.
Bye, planet Earth. I'll take balloon sandwich, please.
Ve sanırım bu var. Neden bu var anlamadım şimdi. O da O P'mizi gördünüz mü? Evet, çok güzel. Oğlum, no, no, ne oluyor lan? Oğlum bazukayla peşimde biri mi var? Bizim adam var ama. Yani biri peşimde gibi anladım. Tam oraya. No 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 no. Biraz daha. Evet, çok güzel bir iniş. Arkalarına çıkacağım. Oğlum bu adamı vurmak imkansız gibi bir şey la.
I'm feeling snappy. I'm
Oha! Ama yeter yani. Çıplaksın bir de bana karışıyorsun yani. Çıplaksın oğlum, çıplak çıplak. Çıplak çıplak dolaşıyor etrafta ya. Ayıp oğlum, ayıp ayıp. Ah! Manyak bunlar oğlum. Oğlum biz nasıl bir server'a girdik la? Nasıl bir server'a girdik biz? Beyler. Beyler. Nasıl bir server'a girdik?
Nasıl bir server'a girdik? Abi. Abi. İlerle. Hı, saklanamıyorum ki adamdan da. Ah. Yettim. En azından kill almamı engelleyemiyorlar. Mesela aldık roketçilerden. Bir tane daha var. Hop. Derhal bir cam paketine uçalım. Ki o burada. Oh cam. La. Oğlum bir ölün lan, bir ölün, ölün. Ölün, Allah kahretsin, ölün. Roket yağmuru yaptılar ya. Ölün ya. Bu ne ya? Satayım, adam on beş kişi öldürüyor. Sırf roket atıyor etraf yukarıdan. Bir tek öyle öldürüyor. Başka bir türlü öldüremez. Şimdi de ortaya çıkmıyorlar. Abi. Oha, aşağı uçtum ama. Yuh, nasıl uçtum ben öyle? Arkadan geliyorlar. Sessizce alalım onları. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Lan uçtu. Oğlum O P'yi kullanıyorum, kullanamıyorum ki bunlar yüzünden. Al işte ölürsün. Sazan. Oğlum. Aa bunlar ne la? Ay, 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 öleceksin. Öleceksin, yapma bunu. Abi. Yuh. Benim kuracağım tuzağı kuruyorlar.
Lan patlatmayın lan şunu.
I'm ready to go steady.
Oğlum iyi ki tutturdum ha. Ah.
That's how it's done. What?
Yine. Oğlum ona oku saplarsam var ya. Abi onu ben öldüreceğim. Tamam. Tamam. Tamam abi kızma bana. Hah öyle ölürsün. Ha sen de öl. Veya candır. Ok veya candır. Ok veya candır. Ok veya candır. Ve öldüm. Beyler ok ve yay candır. Bu kadar. Evde de ok ve yayım var. Onlar çalışıyorum. İyi killer alabiliyorum. Çalışmak iyidir. İnsana hayat. Hayat felsefem çalışmak. Ananı. Senin ananı bir de. Şerefsiz. Lan o bombaya vursa. Oo! Çarptı lan bombama. Allah billahi çarptı. Niye ölmedi? Abi! Oha, bildiğin şey oldu. V'nin yumruğu. Santrafor'un tepesine at. Yes. Ho! Ha lol. Salak kutumu görmedi herhalde. Dangalak. Pro bir hareket göstereyim mi?
Evet, son kill ben oldum. Yani <laughs> şerefsiz. Oo baby. İkinciyim oyunda. Yes. on üç level. Evet. Voice unlock type. Oh yeah. Güzel bir calling card'ımız var. Gerçi güzel değil o. Evet, bugünlük de bu kadar. Yani bu video da burada bitiyor. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet, Destroyer Gamers'taydınız. Ve hoşça kalın.